Selamlar herkese. Ay çok güneş var. Bakamıyorum. Evet, şöyle <laughs> yapraklı açı buldum. Bugün Chatsworth House diye bir yere gidiyoruz şimdi. Burası İngiliz burjuvalarından birinin bahçesiyle özellikle çok ünlü ve içinde sanat eserleri de olan sanat koleksiyonunu yapıyor biliyorsunuz bu burjuva kesimi. Onlardan birinin evi 23 pound'a hem bahçe hem evi gezmek için bilet aldık. Önce kahvaltıya gideceğiz, sonra oraya gideceğiz. Oradan sonra da buranın çok ünlü böyle bir kayalığı var. Oradan güneş batımı izleyip fotoğraf çekeceğiz. Peak District Milli Parkı ikinci bölüme hoş geldiniz. Şu arkamda gördüğünüz yerde kahvaltı yapmaya geldik. Dün geldiğimizde, size de yeri de göstereyim. Şurası buranın ünlü işte tea house diyorlar. Gelip böyle İngilizlerin beş çayını vesaire burada içebiliyorsunuz. Biz kahvaltıya dün geldiğimizde zaten kapalıydı. Yani 9'a çeyrek kala geldik, giremezsiniz dediler. 9'da açıyoruz dediler. Bugün geldik, biz kahvaltı için geldik. Bakın kahvaltı. Bize 50 dakika bekleme süresi verdiler. 50 dakika. Abi kahvaltı yapıyorsun ya. Verdiği kahvaltı İngiliz kahvaltısı. Omlet. Başka seçenek bile olduğunu zannetmiyorum yani. Kaç kişi var içeride ya? Kaç kişi var? Bir ordu mu var içeride? 50 dakika bekleme süresi nedir? Kahvaltı bu ya. Bu kahvaltı yani gerçekten. Orada iki kızartıyorsun. İşte çeviriyorsun. Üzerine biraz tuz atıyorsun. Bu kadar ya. Ben 50 kişiye kahvaltı çıkarırım 50 dakikada. Yani bu İngilizlerde böyle bir şey var. Adam mesela zaman koyuyor. Ben omleti 10 dakikada çıkarırım diyor. Eğer 3 tane masa omlet istediyse yok sen yeni gelen masaya sen şu kadar bekleyeceksin. Abi 5 dakikada çıkar. Ya azıcık elini hızlandır yani. Böyle bir saçmalık olamaz ya. Kahvaltı için 50 dakika bekleme süresi verdiler. Ya bu sadece İngiltere'de olur. Başka bir yerde olmaz gerçekten. So we are gonna have our breakfast in Chatsworth.
Chatsworth House.
Okay.
Hopefully.
Yeah, hopefully. Evet arkadaşlar, şu an gidiyoruz, yoldayız. Bakalım, umarım orada oranın kafesinde kahvaltı yapacağız. Ve umarım işe yarar bir şeyler <laughs> vardır kafede yani. Bilmiyorum. Dünden kalmış paketlenmiş sandviç ve kahve almak zorunda kalmayız diye umuyorum.
Şu an şeye geldik, Chatsworth House ve gerçekten <laughs> yani abi çok güzel. Zaten dönümlerce arazi var. Hani giriyorsunuz arabayla, içinden gidiyorsunuz birkaç dakika, öyle şeye varıyorsunuz. Park yerine. Bu evi değil bu arada. Şu arkamda gördüğünüz restoranların olduğu kısmı. Bir de ev var. Çekemedim arabayla gelirken ama çekeceğim. Yani bilmiyorum. <laughs> Yani bilmiyorum artık, ben abartıyorum diye belki düşünenler olur falan. Ben bir şey demeyeceğim ama diyecek kelime de bulamıyorum zaten. Gerçekten bulamıyorum. Chatsworth House'a geldik. Gelir gelmez bir olayla karşılaştık. Olay nedir? Yemek yiyeceğimiz yere girerken maske takmamızı istediler. Yalnız ben sanırım maskemi dünkü ceketimin cebinde unuttum maskeyi. Neyse, kapıdaki kadın bize dedi ki bunu kapıdan almanız lazım. Yani kapıda şunu dedi bize. Kapıdan 3 poundluk maske alıyorsunuz içeri girmek için. Eğer farklı maskeler, farklı desenler vesaire almak istiyorsanız kapıdan maske alıp içeri girip oradaki desenlere bakabiliyorsunuz. <laughs> Yani böyle bir şey yok abicim, gerçekten gerçekten yok böyle bir şey. 3 pound. Bu maske 3 pound bu arada. Arkadaşlar inanmıyorum. Gerçekten şu an gözlerime inanamıyorum. Herkesi tek tek sıradan eve girmeden şeye alıyorlar. El yıkamaya alıp gördüğünüz gibi tek tek elinizi yıkamak zorundasınız. Şu an gözlerime inanamıyorum.
Arkadaşlar gezmeye devam ediyoruz. Evde gezilecek şeyler bitmiyor. Gerçekten bir çok şey var ve bazı yerler çok karanlık. Çünkü tahminimce şey olmasın diye, eşyalar zarar görmesin diye bazı yerleri karartmışlar. Gezi devam ediyor. Tabii ki İngiltere'de müze ya da işte ören yeri gezdiğiniz yerlerden çıktığınız nokta bir dükkandır arkadaşlar. <laughs> Bu böyle biline, bu bir fact, yani bu bir gerçek. Her yerde bu böyledir. Mutlaka bir işte hediyelik eşya dükkanına çıkarsınız. Verdiğiniz 23 pound yetmediği için sizden biraz daha para harcamanızı beklerler. Yani bakalım ben bir şey alacak mıyım? Bakacağım.
Arkadaşlar şu an evi gezdik. Evde bu çubuğu kullanmak yasaktı. Ben öbür aletimle, gimbal'la çekim yaptım. Şimdi bir şey gibi, traktör gibi bir şey var. Bahçe çok büyük. O bahçeyi gezdiriyor. Onu bekliyoruz. İçecek bir şey alacağız. Evin içi çok güzeldi. Gerçekten şunu dedim. Yani evden çıkmanıza gerek yok. Çünkü ev şöyle bir ev. Bir tarafında müzeniz var. Size ait müzeniz. Evin diğer tarafında size ait kütüphaneniz var. İşte zaten bahçeniz o biçim. Bir tarafında hayvanlarınız var. Yani bütün aktiviteleri evden yapabiliyorsunuz. <laughs> Dışarı çıkmanıza gerek yok. Böyle bir ev burası. Şimdi evden çıktıktan sonra tabii ki hediyelik eşya dükkanına uğradık ve neler aldım? Ben birkaç şey aldım. Şu tepsiyi aldım. Pazarda 10 lira, burada 10 pound arkadaşlar bu tepsi. <laughs> Arkasında Chatsworth House yazıyor diye 10 pound tepsimiz. Ben bunu anneanneme hediye olarak aldım, canım anneannem. Ama kimse söylemesin, sürpriz olacak tabii ki. Tabii ki burada her yerde mutlaka böyle kartpostallar satılıyor gittiğiniz yerle ilgili. Bunları aldım. İki tane 50p bir tanesi, ikisi 1 pound. Bir de şu defteri aldım. Bu da kardeşime aldım. <laughs> Bir defter. Aa, videoyu izleyeceği için öğrenecek. Heyecanla defterini beklesin. Bu 5 pound. Ve yine kardeşime <laughs> aldım. Kendime hiçbir şey almadım. Bu da burada yine nane var içinde. Bu da 2 pound aldım bunu da. Kardeşciğim bunu da bekle. Bu da sana geliyor. Şu an traktörü bekliyoruz arkadaşlar. Size traktörü göstermek istiyorum ve traktörü beklerken bu arada traktörcü amca traktörü siliyor. Yani binenler oldu. Tabii ki koronavirüs nedeniyle şimdi traktörün tek tek tutacaklarını falan sildi adam. Abi bunlar çok ciddiler gerçekten. Yani böyle sistem mükemmel. Her yer böyle olsaydı koronavirüs 5 ay önce bitmişti abi, ben size söyleyeyim. Evet arkadaşlar, yolculuk başladı. Traktör harekete geçti. Gezmeye başladık.
So, our tour has ended.
We paid £3 each.
Yes, we paid 3 pounds.
And it lasted 3 minutes, literally 3 <laughs> minutes.
3 minutes.
We probably could have just walked around.
Arkadaşlar işte turumuz bitti. Yani kişi başı 3 pound verdik tura ve <laughs> tur yaklaşık 3 dakika sürdü. İnanılmaz gerçekten. Yani zaten traktör gözden kaybolmuyor. Şöyle bakıyorsunuz, o kadar küçük bir tur atıyor ki traktörü hep görebiliyorsunuz şuradan. <laughs> Yani abi böyle tur mu olur ya? Bari şu öbür bahçeleri falan gezdirseydiniz. Yani cidden hani anlamış değilim yani bunların kafası biraz garip çalışıyor. Gerçi şuradan anlayabilirdik. Nereden anlayabilirdik? Her şey pahalı, tur ucuz. Neden ucuz? Çünkü tur çok kısa abi. <laughs> O yüzden ucuzmuş. Şu an bahçeleri dolaşıyoruz ve buraya 1991 yılında şu bahçeler yapılmış. Arkamda gördüğünüz büyükçe bir alan. Çok da güzel manzarası var. Burada yetiştirilen arkadaşlar sebzeler, çoğu sebzeler yetiştiriyor. Böyle çok da güzel kokuyor bu arada. Sebzelerin <laughs> süper manzarası var gerçekten. Senin benim gördüğüm manzaraya bin basar sebzelerin manzarası. Şu arkamı bilmiyorum ne kadar görüyorsunuz. Çektim, koyarım ama yani çok güzel kokuyor ve hayatlarını yaşıyorlar. Karnabaharlar, otlar, çiçekler.
Arkadaşlar şu an geri dönmek isterken ne yazık ki Sabina birazcık stres oldu. Yönümüzü değiştiremedik. O yüzden yoldan gelen aracı durdurmak zorunda kaldık. Çünkü yolun ortasındayız. Bize yardım ediyorlar şu an. Aracın geri gitmesi lazım ve biz o yöne doğru gideceğiz. Şu an teşekkür edeceğimiz kişi <laughs> araç sahiplerinden bir tanesi bize yardım ediyor. Trafiği durdurduk. Gördüğünüz gibi sağ olsunlar. Bizi bekliyorlar şu an.
I've obviously not driven sorry, right. No, it's fine. I've done the same. I just had a question. Sorry, I know you guys. We're trying to get to the Stamford Edge.
Şu an arabada Sabina'yı bekliyorum. Şu yukarılarda <laughs> bir yerde çok güzel manzarası olan böyle bir kayalık gibi bir yer. Neyse oraya gitmek istiyoruz ama haritada gösterdiği yer ne yazık ki doğru değil. Park yeri bulamadık. Araba park edecek bir yere ihtiyacımız var. Muhtemelen sonrasında yürüyeceğiz ama park yeri de bulamadık. Şurada bir pub var. Pub'un önünde durduk. Sabina soruyor nerede park yeri var, nasıl gidebiliriz Bamford Edge'e diye. Ben de onu bekliyorum ve çok yorgunum. <laughs> Gerçekten bütün gün çekim yapmak gittiğimiz şu çok süper evde çok yordu beni. Çok yorgunum ve açım. Şu an Bamford Edge'e doğru yürüyoruz. Bugün hiç yürüyüş yapmak istememiştik aslında. Ama yürüyüş yapmak zorunda kaldık. Çünkü arabayı park edecek bir yer yokmuş ve arabayı uzakta bırakmak zorunda kaldık. Manzarayı görüyorsunuz arkadan. O manzarayı daha da yukarıdan görmek üzere yolumuza devam ediyoruz ve manzarada işte mümkünse gün batımı görmeye çalışacağız. Onu saatleri öyle denk getirmeye çalıştık. Ama yine yürüyoruz yani. <laughs> Yürümek istemeseniz arkadaşlar Peak District Milli Parkı sizi yürümeye, tırmanmaya, bilimum fiziksel aktivitelere zorluyor.
So, we made it to the top, guys. Finally. <laughs> Finally, look at oh my god. It's horrible. Arkadaşlar, süper bir manzara var. It's awesome. It's just stunning. And also we have the sunset, as you see. Yürüyüş bitti. Şu an yemek yemek için bir pub'a geldik. Başka bir yere gitmek istiyorduk. Yine yer kalmamış. Burada 600 kişilik kasabaların herhalde her akşam, that's alright. No problem. Herhalde hepsi yemeğe çıkıyorlar. O yüzden biz bir türlü istediğimiz yerde yer bulamadık. Arabayı park ettiğimiz pub'ın içindeyiz şu an. Burada yemek yiyeceğiz. Yemeklerin ne kadar güzel olduğunu da bilmiyorum ama yemeği burada yiyeceğiz. Sonrasında bir şey yapmayacağız. Zaten halimiz de kalmadı. Buradan otele dönüyoruz. Yemeklerimiz geldi arkadaşlar. Lazanya, yanında salata var ve sarımsaklı ekmek var. Bir de patates getirdiler. Biz istememiştik ama bir de patates geldi. Yiyeceğiz artık. Şu an gördüğünüz gibi çıktık. Arabadayız ve yola çıkacağız. Yalnız o kadar korkunç ki anlatamam. Bakın, hiçbir şey görmüyorsunuz. Gerçekten şuralar ağaçlık ve zifiri karanlık etrafımız ve gerçekten çok korkunç.
Arkadaşlar şu an itibariyle otele geldik. Tam otel sayılmaz aslında. Burası bir ailenin işlettiği iki odadan oluşan bir ev aslında. Kendileri de burada yaşıyorlar. Hava çok soğuk. Akşamları bayağı soğuk. Dün kaloriferler açılmadı. Kaloriferler açılmadığı için mesaj attık. İşte kaloriferleri açtılar. <laughs> Böyle samimi bir ortam var yani. <laughs> Yani iletişimle kaloriferleri açtırdık. Bilmiyorum şu an yanıyor mu açıkçası. Şu an açık olduğunu zannetmiyorum. Çünkü onlar üşümüyorlar yani. Ben geldiğimde üzerimde ceket varken adamda şort ve tişört vardı. Onlar için hala yaz. Benim için kış çoktan geldi. Yarın sabah erkenden kalkıp yola çıkacağız ve yol üstünde çok güzel bir yere uğrayıp gezeceğiz. Değişik bir şey yapacağız. O yüzden şu an bir an önce bavulları falan toplayıp yatacağız. Yarın sabah görüşmek üzere.